Şimdi konuşma süresi Genç Hukuk Hareketi'nden meslektaşımız Sayın Avukat Tevfik Güleç'i kürsüye davet ediyorum.
Konuşalım. Öncesi konuşuyoruz. Bir, Enes. İki, üç. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido.
Genç Tüm meslektaşlarımızı ve başkan adayımız Avukat Türkan Kara'yı saygıyla selamlıyorum. Neden Genç Hukuk Hareketi ve neden bizlere? Aslında siz değerli meslektaşlarım kendinize oy vermelisiniz. Demokrasiye ve hukukun üstünlüğüne inanan değerli meslektaşlarımızın tamamının hemfikir olacağı ilkeler ve bu ilkeler ışığında sizlerle beraber atmayı düşündüğümüz adımlardan bahsetmek isterim. Bu bağlamda yönetim anlayışımızda katılımcı yönetim anlayışı geçerli olacaktır. Bizler baromuzu hep birlikte yönetmeye sizleri davet ediyoruz. Bu bağlamda baro kurul üyelikleri seçiminde grupların ve bağımsız adayların oy oranına göre aldıkları oy kadar temsil edilmesini sağlayacağız. Bu şekilde <clears throat> kim kazanırsa kazansın yönetim kendi listesinden olmayacaktır. Baro, komisyon, kurul ve merkezleri atama ile görevlendirme sistemi yerine seçimle görevlendirilme sağlanacaktır. Ve tüm gruplardan birer temsilci mutlaka yer alacaktır. Böylelikle katılımcı bir yönetim modelinin önünü sizlerin de desteğiyle açacağız. Etkili ve kararları uygulanabilecek olan bir baro meclisi belli periyotlar halinde toplanarak karar alacaktır. Bu mecliste yeni ruhsat almış meslektaştan 40. yılını dolduran meslektaşlara kadar birçok kıdemden ve birçok gruptan temsilciler ortak karar alarak baromuz için ve dayanışmanın daha da etkili hale gelmesi için çalışabileceklerdir. Şeffaf yönetim anlayışı ve bu yönetim anlayışı ile ilgili üyelere sunulan hizmetlerin artırılması sağlanacaktır. Bununla ilgili olarak bizler seçilirsek, baronun tüm meslektaşlara sağlayacağı hizmetlerin çeşidi ve sayısı kesinlikle artırılacaktır. Bunu da ancak şeffaf bir yönetim anlayışı ile baro hizmet alımlarının açık ihale usulü ile gerçekleştirilmesi ve bütçe ile harcamaların internet sitesinden de faydalanmak suretiyle tüm üyelerin göreceği biçimde açık ve net, şeffaf yürütülmesiyle gerçekleştirileceğini biliyoruz.
Bunun için biz seçilirsek hep birlikte bütçe ve ihale konularında tam şeffaflığı sağlamak için hızla değişiklikler gerçekleştireceğiz. Değişimin yüzü bizim grubumuzdur. Sizlere soruyorum. İstanbul Barosu'nun bir misafirhanesi, şehir dışından gelen meslektaşların konaklayacağı bir otel işletmesi neden yok? Çünkü harcamalara siz karar vermiyorsunuz. Ve ihalesiz hizmet alımı mevcut. İsrafın ise haddi hesabı yok. Kanlıca'da sosyal tesiste avukatlar neden düğünlerini yapamıyor? Düğün etkinlikleri sadece avukat ve avukat çocuklarına yapılacak ve uygun fiyat olacak. Baro yönetimine gelir gelmez yayınlayacağımız bildiriyle duruşma esnasında hakimler ve savcılar tarafından avukat aleyhine tutulan tutanakların geçerliliğinin avukatın tutanağı imzalaması şartına bağlı olduğunu her yerde haykıracağız. Bu konuda Avukatlık Kanunu 1. maddesi açık ve net. Avukat, yargının kurucu unsurlarından olan bağımsız savunmayı serbestçe temsil eder. Yargının kurucu unsurlarından biri olmadan duruşmada tutulan tutanağın hukuksuz olduğunu her yerde haykıracağız. Hepimiz için bunu hep birlikte haykırmalıyız. Eleştiriye ve değişime açık yönetim. Bizler stajını yapmakta olan meslektaşlar da dahil tüm meslektaşlarımızdan gelebilecek eleştiri, öneri ve teklifleri çok önemsiyoruz. Baro yönetimine seçilmemiz halinde en ufak bir yazılı teklifi dahi büyük bir ciddiyetle ele alacağız ve sizlerden gelecek olan teklif ve önerileri toplayarak tüm bunları oluşturacağımız baro meclisinde ele alınmasını sağlayacağız. Sorunlara anında müdahale edebilmek için adliye nöbet sistemleri yeniden kurularak 7/24 meslektaşların karakol, cezaevi, nöbetçi savcılık ve mahkemelerde ve dışarıda avukatlık mesleğini yürütürken karşılaşabilecekleri sorunlarında anında yakınında yer alabilen birden fazla sayıda meslektaşın yanında yer alabileceği etkin ve anlık yardımlaşma nöbet ağını teknolojik altyapıdan da faydalanarak sağlayacağız. Bunu sağlamaya gücümüz yeter. Bu konuda sadece telefonla arayarak değil, eski usullerle değil, mobil uygulama üzerinden anlık tuşlama ile de destek ve yardım sağlanabilecektir. Avukatlar asla yalnız kalmayacaklar. Bizler yaşamaya mecburuz. Pablo Neruda'nın şiirinde söylediği gibi yaşamayı sürdüreceğim. Çünkü bir insanın sesini kullanmadığı yerde sesim var benim. Siyahların dövüldüğü yerde ölü olamam. Kardeşlerim hapishanedeyken onlarla birlikteyim ben.
Son zamanlarda meslektaşlarımız, özellikle genç meslektaşlarımız çok üzücü şekilde intihar etmektedir maalesef. Ve intihar eden meslektaşlarımızdan aslında hepimiz sorumluyuz. Bizim gençlerin geleceğine dair söylenecek sözlerimiz var. Arabuluculuk yasasında geçen 5 yıllık kıdem şartı eşitsizdir. Eşitliğe aykırıdır ve arabuluculuk sistemiyle savaşımız var. Bizim onların tırnak içerisinde bağlı çalışan dedikleri SGK'lı veya işçi avukat söylemini kabul etmiyoruz. Avukatlık ortaklığını hakim kılan yasal düzenlemelerin yapılması için hep birlikte mücadele edeceğiz. Orhan Adli Apaydın'ın başkanlığından bu yana baromuz maalesef avukatlığın anlamını unutmuş ve baroculuk dediğimiz bir kılığa girmiştir. Avukatlık mesleği barocuların gölgesinde kalmıştır. Adliyeye girip duruşmalara gelmeyen, icra dairelerinin durumundan haberleri olmayan, cezaevlerindeki sorunlarımızı bilmeyen, adeta şişhanede bulunan baro binasını düklüğe çeviren bu anlayışın son bulmasını istiyorsanız bize oy verin. Bizler işin mutfağında fiilen avukatlık yapan, sahada olan avukatlarız. Başkan adayımız Avukat Türkan Kara ile duruşma beklerken tanıştım, adliyede tanıştım kendisiyle. Soruyorum şimdi sizlere, buradaki hangi adayı seçim çalışması dışında adliyede gördünüz? Biz avukatız, biz de hakimlerin ne savcıların altında değiliz. Hak ettiğimiz saygıyı, itibarı kaybetmiş isek bunun sorunların biri de baro faaliyetini avukatlığa değişmiş, baro faaliyetini kariyer basamağı haline getirmiş baroculardır. Ancak biz barocuların saltanatını yıkacağız. Genç Hukuk Hareketi'ne oy verin. Başkanımız Avukat Türkan Kara'ya oy verin. Birlikte yönetelim.
Sakin olun.
Saygılar.
Çok teşekkürler meslektaşım.